Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde tüm diziler yayınlanmadı biliyorsunuz arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti hariç ülkemizde 3 günlük yas olmasına rağmen Kızılcık Şerbeti dizisi yeni bölümü bu hafta ekrana geldi. Peki bu bölümde neler yaşandı arkadaşlar? Nursema İbrahim'in elinden kurtulabilecek mi? Öncelikle arkadaşlar burada Nursema İbrahim'in yanına gelmeden önce büyük bir ihtimalle ya Umut'a haber verdi ya da Ertuğrul Bey'e haber verdi arkadaşlar. Yani yeni bölümde detaylar ortaya çıkacak. Onu İbrahim'in elinden büyük bir ihtimalle arkadaşlar Ertuğrul Bey kurtaracaktır. Yeni bölümde bizleri heyecanlı sahneler bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Ertuğrul Kızılcık Şerbeti dizisinde Fatih'in kendini affettirmek için doğru bir yolda gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Öte yandan Kıvılcım'dan özür diledi ve Doğa'nın da gönlünü almaya çalışıyor. Sizce Doğa Fatih'i affetmeli mi? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle affetmemeli diyenler videoyu beğenip sayımızı gösterelim. Kızılcık Şerbeti dizisine ait detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.